Ali Bey, daha önce geldiniz mi Ferahşat Bey Camii'ne?
Bu benim ikinci kez gelişim.
Yanlış söylemiyoruz değil mi şeyini, ismini?
Doğru.
Değil mi? Doğru.
Evet, doğru. Akkoyunlulardan kalma. Bu da efendim burada Akkoyunlu sülalesinin kabristanlığı.
Hep merak ederdim bu camiyi ya.
Öyle mi?
He, nasip etti Allah.
Allah kabul etsin. Abicim, caminin esas tarihi hakkında bilgilere vakıfsınız değil mi?
Vakıfız da ben biraz unutkan olduğum için tümünü belki anlatamayacağım.
1517.
1517.
Yapım 1517 Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferine giderken burada ikamet ettiği dönemde
1500 Yavuz Sultan Selim
Evet.
dedemizin Yavuz Sultan Selim'in askerine kendisine yardımda bulunduğu, dönüşte de bu camiyi yaptırdığını, dedeme veya Akkoyunlulara vakfettiğini, bu kadarını biliyoruz.
Evet.
Vakıfı bu kadarca, yani bize intikal ettiği şekliyle bu şekliyle intikal etti. Bundan sonra yaşatmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Mütevellimiz var.
Evet.
Mütevellimiz ilgileniyor, bize gerekli bilgiyi veriyor. Kaç yıl oldu bir sorabilir miyim? İhaleye verileli. Evet.
2 sene üzerine tamamlandı. Şu anda daha kesin kabulleri yapılmadı.
Yapılmadı.
Eksikleri var. Kesin kabulün hepsini takip ediyor Erzurum Vakıflar Müdürlüğü.
Evet.
Ben bir şey sorayım. Bu mezarlık bölümüne herhalde herkesi gömüyorlar. Herhalde Akkoyunlu ailesinden olması gerekiyor diye bir şey duydum ama doğru mu?
Şimdi bu
Evet.
öncesinden öyle bir şey vardı. Yani yakın komşularımız dikkatinizi çekerse çeşitli soy isimleri var. Fakat bu 2-3 sene içerisinde bu tadilata girdiği dönemden sonra bunu Vakıflar Genel Müdürlüğü şeyi kaldırdı. Dışarıdan daha Akkoyunluların haricinde
Kısıtladı yani.
evet defnedilmeyeceğini ifade etti yani.
Kısıtlama getirdi.
Hatta yakın komşularımızdan da şey yapanlar oldu. Yani yakın komşumuz buraya girmek isterse bizim
Gücenenler oldu.
Evet.
koymama gibi yetkimiz yok ama onu tabii vakıfların beyanı, yani vakıfların beyanı olduğu için biz de uyarıyorlar yani.
Ama vakıflar öyle karar aldı.
Komşular da buna saygı gösteriyorlar, saygı duyuyorlar.
Bu arka taraftakiler de mi yok? Evet.
Oraya gelince inşallah bu yayını izlerler. Ben geldim, caminin içinde çocuklar eğitim yapıyorlar, eğitim öğretim yapıyorlar. Dolayısıyla üzüldüm yani. Bir an önce medreselerin faaliyete geçmesi için Teslimini yapmaları lazım. Herhalde teslimatı yapmadıktan sonra da faaliyete geçirmeyecekler. Köyümüz 700 hane, yazın bine kadar yaklaşıyor. Bu vaziyette geldim, 6 tane öğrenci var. Onlar da dışarıdan gelenler. Yani bu köyde geçmişte her aileden bir hafiz yetişirdi yani. Şimdi üzülüyorum yani köyde hapis kalmamış. Bu medreseler bu köy için bir lütuf. Çilehanemiz vardı bizim, bak orada bir çilehane çekeceksiniz belki çevirebilirseniz. Ya ben şimdi çile çekmek istersem nereden gireceğim diye düşünüyorum. Orayı bir kümbet gibi yapmışlar desen simit sarayı.
Önceden bir çilehane bu şekilde değildi. Normal bizim bahçelerimizin duvarları gibi duvarları vardı. Yüksektenidi. Üstü açıktı. Üstünde şöyle bir büyük pencere gibi üstten bakışlı bir pencere diyelim. Baca diyen daha doğrusu. Genel müdürlükten geldiler. Burada mühendisler eksikleri tespit ederken üç arkadaş oradaydılar. Ben de gittim, selam verdim. Ben de tanıttım dedim. Ben de Halit Akkoyunluyum, bu köylüyüm dedi. Bir tanesi dedi ki ya dedi çilehane de bu çilehanenin bir girişi olur veya bir penceresi olur mu, niye? Bir tanesi de dedi proje öyle.
Bilmiyorum vakıflar nasıl karar alıyor. Proje çizen kim? Ona yardımcı olan kimse çok yanlış yapmışlar yani. Üzülüyoruz biz de babalarımızdan bize aktarılanı götürmek istiyoruz. Ama her nesil değiştikçe camimizin içerisinde de bir değişiklik oluyor. Yani yapılan işler de çok yarım kalmış. Mesela orada abdest almak için çeşmeler yapılmış. Yanındaki duvarlara 4 tane daha taş koyup da güzelleştirmemişler. Yani yazık. Üzülüyoruz. Yetkililere de buradan sesleniyoruz. Yani bu güzel vakfı, bu tarihi eseri, bu turistik tarihi eseri canlandırsınlar lütfen. Yani bu köye yakışır burası. Yavuz Sultan Selim'i misafir etmiş, yedirmiş, içirmiş. Osmanlı'ya o kadar faydası olmuş bir köy. Onların bu köye desteğini bekliyoruz.